Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Borsa İstanbul A Ş'den endeks şirketlerinde değişiklik haberi geldi. Kalekim Kimya on sekiz Mayıs iki bin yirmi bir, yani yarından itibaren Borsa İstanbul Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlayacağından Kalekim, BİSTÜM, BİSTÜM yüz, BİST Yıldız, BİST Halka Arz, BİST Taş Toprak, BİST Sanayi ve BİST İstanbul endeksleri kapsamında dahil olacağını, endekslerin hesaplanmasında şirket paylarının yüz on beş milyon adet ve fiili dolaşımdaki paylarının da yüzde otuz olarak dikkate alacağını bizlere duyurdu Borsa İstanbul A Ş. Siz değerli yatırımcıların bilgisine sunmak istedim. İnşallah ülkemiz, borsamız ve bizler için hayırlı bir halka arz olur. Şimdilik haber hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Selamlar, saygılarımla.